Evet sevgili izleyiciler, yine müthiş bir kadınlar matinasındayız. Bu kez Hessen bölgesinde Offenbach şehrindeyiz. BISO Derneği'nin düzenlemiş olduğu kadınlar matinasındayız. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Arzu Öz. AMS'de çalışıyorum. Yeni başladım. AMS dünya markası tencerelerinde. Kullanan hanımlar biliyorlar. Çok hızlı ve kaliteli, sağlıklı besin elde ediyorlar. Evet, şu an stat kurduk burada.
Sizi tanıyabilir miyiz? Gerçi biz tanıyoruz ama bir de izleyicilerimize bir kendinizi tanıtır mısınız?
Benim adım Belgin Şahin, Hessen bölgesinin bölge müdürüyüm. 18 seneden beri AMS'yi yapıyorum. Evet, sizi tanıyorum. Bugün de yine çok güzel bir kadınlar matinesindeyiz. Hanımlarla hep beraberiz. Bugün coşacağız, eğleneceğiz. Mükemmel, biz de burada kendi AMS'mizi zaten dünya tanıyor, herkes tanıyor. Hep beraber eğleneceğiz. Buraya da geldiğiniz için size de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz son zamanlarda ülkemize karşı bir kampanya başlatıldı. İşte gitmeyin, güvenli değil, İtalya'ya gidin, Portekiz'e gidin, Yunanistan'a gidin diyorlar. Türkiye'ye gitmeyin diyorlar. Siz bu konuda ne söyleyeceksiniz? Eğer size Armutlu'dan, Yalova'dan bir davet gelse gider misiniz? Avrupa'da yaşayan Türklere buradan ne söylemek istersiniz?
Ben şunu söylüyorum, bir Türkiye'li vatandaşı, Türk vatandaşı olarak kesinlikle bunlara inanmıyorum. Ben mesela bu sene 5 kere Türkiye'ye gittim ve kendi AMS grubumdan da beraber gidiyorum. Türkiye'de her şey yolunda. Bu sadece Türkiye'yi karalama politikası. Kesinlikle ben bir Türk'üm. Herkese Türkiye'ye gitmesini tavsiye ediyorum. Bunu diyen Almanlar bile Türkiye'de. Yeni geldim orada. Ev satın alıyorlar, yatırım yapıyorlar. Bunlar sadece karalama politikası. Herkesi Türkiye'ye davet ediyorum. Zaten bütün herkes gidiyor. Bunlara hiç kimse inanmasın. İnanmıyor da zaten. Biz vallahi milliyetçi olarak her şeye evet diyoruz, diyeceğiz de.
Güzel. Daha önce hiç Armutlu'ya gittiniz mi?
Armutlu'ya gitmedim ama duyuyorum çok güzel bir termal yeriymiş. En kısa zamanda Armutlu'ya gitmeyi düşünüyorum.
İnşallah sevgili Fatih Kur'an duydunuz. Eğer Armutlu'dan bir davet gelirse Offenbachlılar gitmek istiyorlar.
Evet, eğer bir gelirse mükemmel, seve seve ilk başta ben ve ekibim gideriz. Evet.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.